Evine giderse ne olur? Part 1 başlasın. Öf, bu bilgisayar da eskidi ya. Neyse. Şu kolluk, ay koluma taktım vallahi la. Bilgisayarı kırayım da onu satalım. Oo, elim acıdı ama. Aa, annem buraya geliyor, ne diyecek acaba? Efendim anne. Büyük annene gidiyorsunuz. Aa, Eskişehir'deki büyük annem. Evet, otobüsle arkadaşlarına gelecek. Arkadaşlarına söyleyince bir anda tamam dediler, ben de geleyim dediler. Tamam hadi gidelim. Zaten arkadaşlarımı özlemiştim tatilde. Hadi şimdi fırlayıp git. Tamam ben gidiyorum. Bilgisayarla be. Eski püskü şeyler. Anne özür dilerim ya. Ben gideyim. Hadi görüşürüz. Ha, geldiniz değil mi? Evet geldik. Biz Eskişehir'e nasıl gideceğiz? Arkana bak. Bu ne lan? Eyüp, bu arabayla mı gideceğiz? Evet, birinci bölümdeki o düt düt bassana gaza diyen adam bendim. Ha, ben de o kim diyordum. Hadi arabaya binelim. Hadi binin. Oh, araba gidiyor, ne yaptın? Avuç. Hadi biz onu arabaya binelim. Sonra icabına bakarız. Ama ne oluyor lan? Dur. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Anne görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Oy. Hadi gidelim. Merhaba büyük anne. Merhaba büyük baba. Merhaba yavrum. Büyük baba, sen nasıl bir adamsın? İyiyim ben, size şey yok. Senin büyük baban böyle mi? Eşek gibi bir büyük baba. Hadi gelin içeri. Size çorba yaptım. O çorbalara bayılırım. Hadi ver. Evet, çorbalarınız hazır. Bu kafa ne? Çorbalarınız yavrum. Bu adam vallahi kafayı yemiş. Hadi. Benim bacaklarım ağrıyor. Ben yatıyorum. Siz de yatmayı unutmayın. Tamam büyük baba. Büyük baba, emin misin? Biz bu masada mı yatacağız? Evet yavrum, evet. Hadi ben yatıyorum. Size iyi geceler. Ha, o zaman biz de yatalım hadi. Bıy bıy bıy. Melo yattıysa biz de yatalım hadi. Aha, ben yatmadım. Tamam, telefon çalıyor, bir bakayım. Efendim patron. Melo yattırdın mı? Evet yattırdım.
Ay benim bacağım kırıldı ama patron. Tamam. Şimdi onları hapse atabilirsin. Tamam. Fırladım üstü. Allah. Adamı da göndermesin. Gelin lan buraya. Ha? Neler oluyor? Ha? Nasıl? İyi bir iş çıkardınız ikiniz de. Evet, iyi bir iş çıkardık. Olamaz, nasıl bağladınız bizi? Çok kolaydı. O maskeli gördüğünüz adam senin deden değildi. O Freddy. Evet bendim canlarım. Olamaz. Oh çok iyi işte. Evet çok iyi. Yakaladık onları. Bizi hemen çıkart. Merak etme, çıkacağız buradan. Oo, çıkmıyoruz, herkes bağlı. Onu ağzına bağlamışlar. Benim de gözümün dibine bağlamışlar. Öyle şey yapma. Askılık gibi sallanıyorsunuz gerizekalılar. <laughs> Of. Ah, annem arıyor. Efendim anne. Lan siz niye geç geldiniz? Çünkü o dedene git dediğin kişi Freddy'ymiş. Ne? Şimdi onları ağzını boyadım. Ha, nasıl da gelemiyor? Ezik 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 kadına ezik. Ey patron, ne oldu lan? Arkana bak. Hey, annesi geldi. Melon'u rahat bırakın yoksa kocamı çağırırım. Ha, sen mi durdurursun lan mal? Kocam çabuk buraya gel. Şimdi anamız laciverde boyadı. Lan kocamı ve oğlumu alsan siz miydiniz mallar? Ha, bizdik. Siz melonları çözün. Çözmeyeceğiz. İşte ona dönün bakayım. Sen mi bizim işimizi bitireceksin? Şşt. Herkes buraya toplansın. Maşma. Bütün karılar burada mı? Evet. Şimdi onları gebertelim. Allah şimdi bittik. Olamaz. Her yerimi kapladılar. Kadın gücü. Yukarıda taş düş. Aa, oo, düşüyor. Ay. İşte bu. Şimdi adam ol lan. Ay. Au. Ay, yapmayın. Oo. Yapmayın kadınlar. Ya. Şimdi Freddy ve Robo kaldı. Onları da babamız yapsın. Evet. Beyler hazır mısınız? Evet hazır. Evet hazırız. Şimdi silahlarınızı çıkartın. Teslim olun.
Buldum. İşe yaramıyor. Beyler, max gücünüzü kullanın. Hadi fırlayın onları. Gel buraya. Şimdi. Wow. Dedi. Ne yaptın oğlum da çabuk söyle. Söylemeyeceğim. Çabuk söyle. O her yerini mahvederim. Heh, işte adam olacak mısın? Tamam olacağım. O vallahi güzel tutuştu. Evet. Tamam. Söylüyorum. İleriye bakın. Ne olmuş onlara böyle? Kaç saattir buradayız. Benim iki kafam da kayboldu. Aa, hadi onları çözelim. Silahla vurayım da ipler gitsin. Aa, iyisiniz değil mi? Evet iyiyiz baba. Oyun bir dakika donuyor. İyiyiz baba. Arkadaşlar bu videoyu 10.000 like atmayı unutmayınız. Devamı kısa süre sonra gelecek. Devam yok. Doğru eve. Baş baş. Hayır gitmiyorum. Bu